Bokunu çıkartıyorsunuz. Öncelikle hepsi burada yüz kişiye, aranızdan o çekilişe katılacak olan yüz kişiye üç yüz T L'lik çek- şey kodu veriyor. Alışveriş kodu veriyor. Yalnız bu hepsi burada hesabınıza e, tanımlanacak. Kod olarak verilmeyecek. Çünkü e, bunların detaylı incelenmesi gerekiyor. Kimisi abuk subuk şeyler yapıyor falan filan. Yani hepsi buradan bu çekiliş için otuz bin lira geldi kardeşim. Artık üç bin liralık telefon alırsın, üç yüzünü oradan mı düşürürsün? üç yüz liraya kadar sepet yapar, e, ücretsiz mi alırsın? otuz bin lirayı yaz. Ben de yazıyorum. Dur hatta notepad de açayım. Benim de kafam çok dağıldı çünkü. Yazdık mı? Hepsi burada. otuz bin T L çaktı masaya yüz kişiye. yüz x üç yüz T L eşittir otuz K. Okey miyiz? Şimdi geliyorum. Dur şu çok önemli. WhatsApp'ı ifşalamayalım. Şimdi gelelim Seagate'e. Oo bak size bir şey göstereceğim. Bak bak. Bak oğlum. Seagate'in verdiği ürüne bak. Cyberpunk temalı. Oha. sekiz terabayt. Bu ürünlerin paraları lazım. Bunların fiyatını nereden bileceğiz? Pahalı ürünler bunlar. Fark ettiyseniz çok deli adet yapmadım. Hep pahalı ürünlerden gittik abi. Dur bakayım şimdi bunu bir ee, soralım hemen. Unuttun beni değil mi Seagate? Oysa ki biz şu an yayında fiyatları hesaplıyoruz. Bir küçük desteğiniz lazım. Teşekkür ederiz Seagate. Ürün yerine parasını alabiliyor muyuz? Aynen kardeşim. Bak bu ürünü kazandın ya. Ben sana nakit parasını yolluyorum. Temiz. Allah Allah. Lan kafa yanmış milletin ya. Para para. Abi, abi senden laptop kazandım. Onun nakdini bana iki bin lira kısıp yollar mısın?
Bak bak Seagate'e bak. Burada neler var? <laughs> Lan M ikiler. Oo M iki o. Lan bunları ben takayım ya. M iki lazım oğlum bana. Taktım bir tane. Bir haber verdim ama. Bunlar S S D normal. Bunlar normal hard diskler. Kaçlık mesela? Arkadaşlar normal hard diskler bile dört terabayt. <laughs> Hani <clears throat> yüksek yüksek bütçeli çekiliş yapacağım dedim. Böyle geldi ürünler. Hani normalde doldurursun ya böyle mouse, klavye, Allah ne verdiyse. Hepsini tek atmış vallahi Seagate ya. Dur bakayım bir tane mi dört terabayt? sekiz terabayt. Bunu vermem. sekiz terabayt da çıktı. Bir sekiz daha çıktı. Bir sekiz daha çıktı. Oğlum ne yapmışlar? Bir baksanıza. Iron Wolf sekiz terabayt hard disk kaç paraymış? Iron Wolf, Iron Wolf sekiz terabayt. Adam gibi bakın. bin beş yüz lira mı? bir buçuk iki K bin sekiz yüz. Ulan burada iki, dört, altı, sekiz bin lira burada var zaten dört tane üründe. Tamam bunları hep hesaplayacağız şimdi, durun. Evet. Kafa karıştırmıyorum. Şimdi hepsi burada yazdık, tamam mı? otuz bin lira. Allah bereket versin. Ee, gelelim M S I'ya. Şunu buraya alalım. Bunu açalım. Şunu çevirelim. Görmüyor ya. Arkadaşlar tek tek sizden fiyat rica ediyorum. Ya da ben mi bakayım? GeForce M S I R T X üç bin seksen on gigabaytlık grafik kartımız var. O zaten kendi... Oğlum biz sadece iki yüz bin lirayı geçeriz ha. Biz net iki yüz bin lirayı geçiyoruz. Bunları böyle hesaplayamam. Aa Tufan toplamış lan. Dur bakayım.
Ulan Tufan bana mesaj atmış, görmemişim ya. Başın sağ olsun. <clears throat> on bin lira değildir lan iki bin seksen, üç bin seksen. on bin lira mı? Seste sanırım kayma var. Allah Allah. Yok oğlum ya, hep aynı olduğu gibi. Bayağı var kayma diyorlar. Ben Allah Allah. Yani hiç mantıklı değil. Olmaması lazım. Dur, çözüm buldum. Çözüm buldum. Kötü yani anlasın. <laughs> Sesim gitti yere. <laughs> Kötü yani anlasın. Evet, şu andan itibaren ses kaymasını kimse anlamayacağı için hiç sıkıntı yok. Hatta ağzım burnumu oynatmadan konuşacağım. Ee, şimdi otuz bin lira hepsi bu. Dikkatimi dağıtıyorsunuz hep ya. otuz bin lira hepsi burada veriyor. Şimdi M S I'ın verdiği laptop. Hah dur, yarın teslim edeceklermiş. Tufan, şu an yayındayız. Toplamda kaç? Toplamda kaç? Kaç ne ya? Kaç paralık ürün veriyoruz? Tam net fiyat ama. Aa, bunu yapacağını kamerayı kapatsaydın ya demiş. Ondan sonra kamera nerede? Kamera nerede? Kamera aç. Kardeşim bunları düşünüyoruz. Sen rahat ol ya. <coughs> Böyle altı yedi saat geçer mi abi? altı yedi saat yayın yapacağımı söylemedim. Maske neden, nereden çıktı? Tamam oğlum, bir kapatın şu konuyu. Trollemeyin abi. Bir salın. E şimdi M S I kaç paralık şey? Bir kere M S I'nin listesini okuyorum size. üç tane monitör. üç tane monitör. Şunu bir at.
İki tane beş bin beş yüz dört gigabaytlık grafik kartı, bin altı yüz altmış grafik kartı, ee, bin altı yüz altmış Ti Ventus grafik kartı, R X beş yüz yetmiş Armor, R X beş yüz elli ee, grafik kartı gene bin otuz, bu ne lan? bin otuz ne ya? Neyse bakarız ona. beş yüz seksen grafik kartı daha, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane grafik kartı oldu. bin elli Ti kaç tane? Bir tane. Vigor G K otuz, G K elli benim kullandığım G K'lar klavyelerden üç, dört, beş tane klavye var. Mouse Clutch on bir üç tane var. Klavye de koymuş, mouse da koymuş ama onlar burada değil. Bir tane R T X üç bin seksen ee, düşük, düşüklerde olacak oğlum. Ne yapsın adam bana? Elraen'cim çekiliş mi yapıyorsun oğlum? Canını yerim senin. Biz M S I olarak sana bir milyon liralık ürün veriyoruz. O iş öyle değil oğlum. Tamam, o arkadaşı almayalım. <laughs> O arkadaşı çekilişi almayalım. GeForce R T X üç bin seksen dedik. Ondan sonracığıma e, bakalım bakalım bakalım. Mag B beş yüz elli anakart Tomahawk. iki bin liralık anakart bu bu arada. üç tane G yirmi dört C dört yirmi dört inç yüz kırk dört hertz bir M S monitör. M S I'nin yeni çıkardığı çok güzel sıvı soğutmalar. Ve tam yirmi bin liralık, neredeyse on sekiz bin beş yüz liralık on altı gigabaytlı iki bin altmış R T X'li laptop. Yani bu baba ürün. Bu burada baba ürün içinde. Bildiğin oyun bilgisayarı yani. Laptop, yirmi bin liralık laptop koydum lan size. Alın dedim lan. Bende yok laptop be. Bendeki çok eskidi bu arada harbiden. Onu yollarım, onu şey yap. Daha pahalı o zaten. Yani hesaplamalarıma göre iki tane iki bin altmış, o iki bin altmış çıkmıştı ya önceden iki çocuğa bir sürü indiregendi döndü. Onu aldım buraya koydum. Kendi anakartlarım anakartlarım vardı hiç açılmamış. Onları aldım buraya koydum. Seagate'in beş yüz gigabaytlık iki tane S S D'si kalmıştı. Onları da buraya koydum. Yani kendi koyduklarımla bir on bin on beş bin lira daha <laughs> eklenmiş oldu oraya. Yazık beysi yok. Yazık. Evet yazık. Ne yazık ki yazık. Ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Dur bakayım. Şimdi burada en önemli şey Seagate'in kaç paralık ürün verdiği. Bekle dur. P S beşi falan karıştırma dur. Bu şeyin ilk partisi. Çekilişin ilk partisi bu. Tamam, ben yuvarlıyorum. Diyorum ki M S I Hepsi burada bir şey yazdı. Şaka yaptık. Şaka yaptık. dört yüz bin lira veriyoruz. <laughs> Yok, başka bir konu. Şimdi M S I ne dedik? Ee, altmış beş bir dakika, iki bin altmışlar dört bin lira olsa onlar bana altmış bir bin altmış beş bin liralık ürün vermişler. Ben de üstüne sekiz bin liralık ya da on bin liralık ürün koydum şu an. E o zaman yetmiş beşi vurmuştur. yetmiş beş seksen arasıdır. Ben yetmiş beş diyorum. Az yazalım da çoğunu siktir et. yetmiş beş binde burası. Ne oldu şu an? yüz beş K olduk değil mi? yüz beş K. Oğlum daha çok şey var lan. yüz beş bin T L'lik çekiliş oldu. <clears throat> Şey ne demişti bize? Gelelim Inventus'a. Inventus'tan yüksek ihtimal bir altmış bin liralık yetmiş bin liralık kasa gelir. Yani benim bildiğim Ertuğ abi çıkartır, Jugularis'te Parva'da vurur masaya. Benim size bu çekiliş üç yüz bin lirayı geçecek. Benim bu çekiliş üç yüz bin lirayı geçer. üç yüz bin liralık çekiliş yapılır mı amına koyayım ya? Geçmez mi diyorsunuz? Gerçi kaç kasa verecek bilmiyorum. O ikinci parti şeyin de. yüz yirmi bin plus demiştim, üç yüz bine gidiyoruz anasını diyeyim. yüz elli yüz elli yapak. Oğlum bence de öyle yapalım. Ben baş edemem ki. Ya da tek bir tane yapıp böyle uçuralım. Anlos'tun da rekorunu kıralım amına koyayım. iki yüz elli bin anlık izlenme. Sat araba al. <laughs> Hadi lan hani şey. Ulan helal olsun, beni düşünüyorsunuz be. Yok ya, benim derdim rekor mekor değil canım. O alakası yok. Ben istiyorum ki hani operasyonunu güzel yapabileyim yani. Derdim o. Siktir lanı bana mı dedin? Bana dediysen çünkü küfür edeceğim. Maskeyle duruyorum. Boğuldum zaten. <clears throat> <clears throat> Tamam yani şu an bir tek Seagate'den haber bekliyoruz. Ürünleri tek tek saymayacağım size. Öyle çok zorlanacağız çünkü. Seagate daha görmemiş mesajımı. Ama tahminimce yani buradaki ürünlere bakıyorum. <clears throat> Burada bir otuz bin lira var ya. Burada otuz bin liradan fazla da olabilir. Sonuç olarak yüz beş, hadi otuz beşte burası yüz kırk bin. O zaman yüz elli yüz elli yapacağız. Kasaları bu çekilişte vermeyeceğim. Burada laptop vesaire olacak. İkinciye kasa artı PlayStation'ları koyarım. İki çekiliş yapacağız abi. İki çekiliş yapalım. Tek çok zorlar beni. Yor, yorulurum yani. Onları yollayamam bir de. Bir de insanlar normalde firmalardan yollattırıyor. Ben evime toplayıp evden kargolattırıyorum. Kendim kargoluyorum. E, Feriştahım öpülüyor. Gerek yok. Bir Kasım çekilişi, bir Aralık çekilişi mesela. Arka arkaya. Kasım'a da Kasım bitti lan, ne Kasım çekilişi. Aralık Ocak o zaman. Yok oğlum, takipçilerden çok kargocu var ya, yardımcı oluyorlar sağ olsun. <clears throat> Sablara özel mi? Sabların tabii ekstrası. Ya sablar bak şimdi. <clears throat> Ben bu çekiliş üç yüz bin liralık çekiliş yapıyorum mesela. iki yüz elli bin liralık kasalar bilmemler. Bunu ben şimdi abonelere özel yapmasını bilirim. Ben orada neyin incesini düşündüm biliyor musun? Hani biz bu on yedi bin beş yüz rekoru abonelere e, bir çekiliş vaat etmeden dedik ya, hep vurguladık. Onu yanlış anlayan arkadaşlar da oldu. E, çekiliş ne oluyor amına koyayım ya? Bu ne? Anlamadım. Heh. Ben şimdi bunu abonelere özel yapıp daha da böyle rekora koşayım, abartayım istemedim. Ters köşe yapayım dedim. Yani insanlar on yedi bin beş yüz aboneye çünkü laf ediyorlar, anladın mı? Bak ben bunu çekilişte yapmama rağmen hala sağda solda diyorlar ki işte Elraen'in niye bu kadar fazla abonesi oldu? Çünkü çekiliş yaptı. Yok. Yapmadım. Amına koduğum yapmadım. Yok yani yapmadım öyle bir şey. Yapmadığım halde bunu yiyorum, bir de yapsam ne olur dedim. Çıktım Instagram'da dedim ki aboneler özel yapmıyorum. Herkese açık yapıyorum dedim. Bu sefer aboneler özel yapanlar tribe girdi, bana darıldılar. Gibi gibi işler yani. O yüzden abonelerin ekstra puanı çok olacak. Çok olacak değil mi? Onun algoritması dengelenecek tabii. Ama herkes katılabilsin istedim. Çünkü zaten üç yüz bin liralık çekiliş oğlum yani.
Evet, Annos da aboneleri özel yapmadı mesela zamanında. Değil mi? Öyle mi yapmadı? Yok ama niye onun aboneleri özel miydi bilmiyorum. Abi sizin çekilişini takip etmenizi biliyorum. Ben vermek istiyorum, dağıtmak istiyorum. Bak bizim çocuklar ıkınıyor. Klaf'ın kamerası bile yok amına koyayım. Böyle bakıyordur ekrana şimdi. Niye amına koyayım, içinden bir tane grafik kartı bana versen yayıncı olacağım belki amına koyayım. Tövbe yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, yani özetle e, yüksek ihtimal yarın üç monitör, laptop ve de diğer mouse'lar da geliyor. Seagate'in iki eksik ürünü var ama onu boş verdim. Onları katmayacağım çekilişe, bekleyemeyeceğim daha fazla. Pazartesi gününden ya da salı gününden itibaren çekilişi de ne yapmanız gerektiğinizi yazacağım. Hiç zorluk yok. Sadece abonelerin ekstra puanı var. Ee, Gleam'de yapıyorum zaten çekilişi. Orada yapacağım. Bu ürünleri veren adamların Instagram'ını takip etmek size ekstra puan verecektir. Onu da yapayım arkadaşlar. Ama yok e, yorum at, like attır, altına üç arkadaşın etiketle gibi şeyler yapmıyorum. Sadece gireceksiniz. üç tane, dört tane görev var. Hadi bilemedim beş tane. Görev de değil. Onlar ekstra puan şansını arttıracak şeyler. Onları yapıp işi bitiriyorsunuz. Bir, bak kimseye, kimseye disfan atmıyorum. Kimin ne yaptığını bilmiyorum bile. Yani biri birine yorum attırtıyorsa bilmiyorum kimin ne yaptığını. O da bir yöntem. Ben o yöntemi kullanmıyorum sadece. Ben insanların ne yaptığını izleyen biri değilim arkadaşlar. Yani yayınında ne yapıyor, ne oynuyor, Instagram'ında ne yapmış, bilmem ne de ne yapmış bilmiyorum. Bazen öyle kötü denk geliyor ki adamlar arıyor beni. Tuğkan abi bunu bilerek mi yaptın? Ne bileyim amına koyayım diyorum lan senin öyle bir şey yaptığını. <clears throat> Annost aboneleri x otuz şans veriyor. Onu Annost'la konuşurum. O sistemi bilen o. Onlar bize yardımcı oldular zaten temelini atmamızda. Hazır şu an çekiliş sayfası. Bir tek görselleri yok. Ha bu arada dün de Eightborn'la ilgili toplantı yaptık. Ve dünkü toplantıdan sonra anladık ki Eightborn'un dönüşü çok tehlikeli oluyor. Ee, ekip ruhu yerine geldi. Dün hatta çalıştık bir üç dört saat. Ee, ama az sabır daha. Az sabır daha.
Açılmayacak ha, açılmayacak. Ben de malım, açmayacağım Eightborn'u. <laughs> Niye açmayayım oğlum? Güzel bir şeyle dönelim istiyoruz. Neyse Eightborn'u katma şimdi. Ee, dediğim gibi çekilişe katılma şeyleri de çok basit. Yani Instagram'dan işte beni takip ediyorsunuz. Ee, M S I yetmiş beş bin liralık ürün vermiş. M S I'yi takip ediyorsunuz. Hepsi buradayı takip ediyorsunuz. Seagate'i takip ediyorsunuz. Bu kadar. Herhalde başka bir şey koyduk mu hatırlamıyorum. Başka hiçbir şey yok. G T A'sı daha güzel. Onları form artık Eightborn sezonluk olaya döndü ya. Sıkıntı çekmiyor. Yani şu an biz normal olarak R P'yi özlemeyi bekliyoruz ki özlemeye de başladık. Onun limiti hep zaten beş aydır altı aydır diyorum ya ben. O aşamalara geldik artık. Ben de özlemeye başladım ama daha değil. Çünkü çalışıyoruz arkada. Ticaret sistemi komple değişti. İllegal sistemi komple değişti. Yani illegalin özellikleri geldi. İllegalin de şeyleri var. Ee, hadi size küçük bir... Ya vermiyorum spoiler. Niye veriyorum ya? O zaman gösteririm açıldığında işte. Evet, X-Drive koltuklar moltuklar da varsa. İşte daha çok şey var. Onları eklemedim. İkinci partiye atacağım onları. X-Drive koltukları var. Oyuncu koltuklarımız var. Ondan sonra PlayStation beş var. Onu kendim alıp veriyorum onu bu arada ha. Yani bir PlayStation'dan destek gelmedi o konuya. Ben kendim satın alıp vereceğim. E, Jugularis ve Parva var. Bilgisayar kasası. Bir tane de değil yani. Birden fazla. Başka ne verebilirim oğlum zaten? Başka spo- Hadi bir de Bino Game'i ekleriz. Bino Game'den de bir sürü şey vermeye çalışırım. Onu da sıkıştıracağız işte. Ya diyorum üç yüz bini bulur bu. üç yüz bin liralık çekiliş yapan oldu mu lan daha önce? Yok. Ha, ayık olun. Ayık olun. Enes Batur yapmadı lan. Twitch'ten bahsediyorum. Enes Batur'ların sistemi çok farklı oğlum. Araba maraba veriyorlar. <laughs> Yani garip garip şeyler dönüyordu, bilmiyorum ben. Onların çekilişleri benim erişebileceğim bir şey değil. Onların farklı sistemleri var. Herkes birbirini destekliyor. Bir şeyler dönüyor, böyle bir havuz oluşuyor. Garip yani, ben bilmiyorum o sistemi. Yok, kolpa değildir lan, manyak mısın? Öyle bir şeyin kolpası da kimse götü yemez.
Bizim Twitch'teki çekilişler şöyle oluyor. Twitch'teki çekilişlerde biz bir şey kazanmıyoruz. Yani ben kazanmıyorum. Kimsenin de kazandığını düşünmüyorum. Yani orada belki farklı reklam unsurları giriyordur. Ama biz de zaten ana sponsorlarımızla yaptığımız için bunları ee, ben bir şey almıyorum oradan yani. Burada diğer Twitch'çiler de öyle. İzleyicisine veriyor adam. Herhangi bir mesela atıyorum. Şu an M S I'yi söylüyorum ya, M S I'dan yetmiş beş bin liralık ürün geliyor diyorum ya. Aslında arkadan ben iyi M S I'yi de tanıtıyorum diye bir şey almıyorum ya. Açık açık konuşuyorum bak. Bizde sıfır e, şey var, avantaj var. E, genelde firmalarla kavgamız işte hayır abi şu kadar daha verelim, izleyicilerimiz alsın kafası oluyor cidden. Aleykümselam kardeşim. Hayat sponsoru olabilir miyim sana? <laughs> Ulan dur. Enes Batur da yapıyor ama neredeyse seksen kişiye de takip ettiriyor. Ya ama abi yani bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar. Çok büyük çekilişler bunlar. Tamam bu da çok büyük bir çekiliş ama ben çevreye yayılmıyorum. Onlar da yüksek ihtimal bana bazen mesela Instagram'dan mesajlar geliyor şey diye. E, merhabalar çok büyük bir çekilişimiz var. Tamam. E, siz de dahil olmak ister misiniz? Ne anlamda diyorum. İşte e, Enes Batur için söylemiyorum bunu yani. Diğer başka kişilerden de geliyor bu. İşte siz de bu çekilişin içine yer almak istiyorsanız bize sallıyorum otuz bin lira ödeme yapın diyor. E işte seni de listeye ekleyeceğiz. Yani birbirini destekleterek desteklenen kişilerden para alıp o parayı da çekilişe çeviriyorlar. Öyle bir sistemleri var galiba, emin değilim. Belki de oradan para bile kazanıyorlar yani, ne bileyim. Ama sonra insanlar takipten çıkıyordur oğlum yani hani çıkmayınca. Ama orada bir hesaplama vardır işte yüz elli bin kişi takip ettiyse yetmiş bini çıksa Allah bereket versin mi yapıyorlar? Bilmediğim konular, bilmediğim konularda da konuşmuyorum. Yo, dolandırıcılık değil bu. Bir sistem bu yani. Bir kendilerine bir sistem oluşturmuşlar. Sonuçta adamlar o ürünü veriyorsa takip edip etmemek sana kalmış. Bizim tayfada, bizim Twitch'te öyle takipten çıkma falan olmuyor. Zaten bildiğiniz markalar yani hepsi buradayı zaten kullanıyoruz. M S I zaten bizim üç yıllık sponsorumuz. Hepsi burada bir buçuk yıllık sponsorumuz. Ee, işte koltuklarımız X-Drive. Atıyorum bilgisayarlarımız Inventus veya Itopia veya o bu. Hep bildiğiniz markalar olduğu için. Kimsenin böyle ee, yapıp... Ha belki dışarıdan gelenler olur. Dışarıdan gelip de hiç Twitch'le alakası olmayan dur ben de katılayım diyenler olacaktır. Onlar belki. Corsair'dan yok mu? Yok şu an. Corsair'la bir şeyim yok benim. Bağlantım var da Corsair ürün eklemedim oğlum. Bazı firmalar birbiriyle çakışamaz yani. Mümkün değil. Olmaz o. Evet evet P C de var kardeşim. Hazır P C evine işte Jugularis Parvo oğlum al kur oyna.